Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çabip Çanakkale köy turu var, Perşembe turu. Ona katılmaya gidiyorum. beş dakika sonra buluşma saati on sekiz otuz. Bakalım bu turda bizi neler bekliyor.
Inside lane, missing exits, glued to the pavement. Between the lines, I keep my gaze straight ahead as the last stop flies by. No more waiting for the gun to fire. No more walking through revolving doors. I've gone around once, I don't need to.
Seni darlamaya geldim buraya.
Ay doğrusun resmen.
<laughs> Devam et, devam et. Ne haber?
Tura gidiyorum sen.
Ben de.
Ha bu tura. S C'den ışık alacağım.
Evet.
Ondan sonra gideceğim.
Vakit var mı?
Ay çok az zaman var yani.
Hadi bas.
Basmam lazım.
Ben de son dakika hallettim ışığı ama. Sen niye ışık alıyorsun?
Ben de ışık alıyorum şu anda.
Ya idare etsinler ya.
Etmiyorlar.
Tamamen katılar mı?
Evet.
Benim ön ışık da fazla iyi yanmıyor.
Yani varsa sıkıntı yok yine de bende hiç yok şu anda.
Arka var da senin arka yok mu?
Arka var.
Ya gidiyorsan git, gelmiyorsan bas frene ya. Allah Allah. Ya yavaş yavaş gidiyor ya. Eşek ya, uzun saçlı ya. Sayfa. Merhabalar.
Aha, hoş geldin.
Hoş bulduk. İyidir, seni sormalı. Ecebat feribotu da hiç sevmiyorum ya. Yarım saat falan sürüyor ya.
Evet. Çok uzun sürüyor.
Ben Kilitbahir'e geçip genelde bisikletle geçiyorum. Daha çabuk oluyor.
Evet.
Hadi bakalım. İsmim Kadir benim.
Umut ben de.
Umut memnun oldum.
Ben de en son geçen sene katıldım.
Aa, sen epeydir mi yok? Ya ben de çok gelmediğim için o kadar.
Ya kış girdi araya.
Ha.
Ben de akşam çalışıyorum ya genelde.
Evet. Tabii bu akşam turuna hiç gelemiyorsun.
Aynen. Akşam turu işte e, gelme durumu oluyor. Sonra birden bakmışım gün geçmiş. Unuttuğum günler oluyor.
Evet.
Lan bugün perşembeydi diyorum.
Empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be.
Sağa geçeceğim. Evet. Kısa bir mola verdik. İntepe yokuşunu falan var yani. Bununla ararsın. Soldayım. Ben de seni arıyordum ya.
Duruyoruz.
Duruyormuşuz. <laughs> Tünelden girdiğimizde gündüz de akşam oldu çıkarken. Nasıl, iyi mi?
Fena bastın ama ha. Seninki elliye, elliye basıyor herhalde.
Hı hı.
Belki sen olmasan geçecekti de.
Ha.
Durdu.
Yok vallahi ya. Bilmiyorum, denemedim hiç sesli de.
Peki. Ortalamamız kaç? Ortalama hız vallahi o yazmıyor ya. Belki vardır da ben.
Bravo.
Allah arkada arkada
Bravo.
arkadan kolay yaptık abi.
Ama iyi geçtik.
Merida en sevdiğim marka ya. Şu senin bisikletten çok isterdim bir tane.
Değişelim.
<laughs>
Valla bilmiyorum, değişebiliriz aslında.
Ama sen yapıyorsun yol lastik değiştiğine göre.
<laughs> Tur, turlamalık değişebiliriz biraz.
Bizim dört yılda bu kadar oldu.
Ya ben şey kamp falan çok yapıyorum. Bu çok boş bir bisiklet.
Evet evet. Sana bir de M T B lazım o zaman.
M T B kullanıyordum da artık kullanamıyorum ya. Buna alışınca var ya.
Bana zor geliyor.
En ufak tırtık lastik var ya, işkence, işkence gibi geliyor.
Ama işte şey M T B'de şeyde güzel oluyor. Hasta oluyor.
Evet.
Patikada.
Çok keyifli zaten ya M T B. Yani bende vardı, çaldılar. Bunun yanında M T B vardı, çalındı İstanbul'da.
Aa hadi ya.
Salcano vardı toplama, Insomnia vardı. Ben de sonra karar verdim, yol bisikletinden devam dedim ya.
Benim de gene Merida vardı M T B.
Lastikleri Merida'ydı benim, o yüzden Merida çok sempatik geliyor bana.
Çünkü şey dediğin gibi yolda çok tutunuyor yola.
Ne yapıyor? Sola mı döneceğiz?
Yine bu bir nebze daha iyi. Onlar kadar olmasa da.
Bunlar hibrit galiba, o yüzden benim ilgimi çekiyor. Lastikler düz ya.
Ha, yola git.
Hı hı.
Patikaya gir. Şehirde şu.
Gravel alacaktım. Sonra gravel de çok ilgimi çekmemeye başladı. Ya bir tane param olsa böyle bir şey alacağım işte turlar için ekstra.
Ha, gravel de güzel de fazla yüklenemiyorsun.
Ya işte elimde olsa böyle her çeşitten alacağım koyacağım da. Birden fazla bisiklet olunca insanı çok iyi hissettiriyor.
Öyle.
Ha, bugün dağa çıkacağım dersin. Bugün hız yapacağım dersin.
Ucu bucağı yok bunun ya.
Aynen. Yüklen bas.
Sabah kaslara bakıyorum, bacak kasların fena.
<laughs> Ya mahcup oluyor valla.
Çalıştırmışsın ama işte abi. Kondisyon farklı bir şey.
Ben çocukluğumdan beri bisiklet sürüyorum o yüzden.
İşte orada altı yapar. Bizimkisi sarkıyor. <laughs>
Senin de fit, fitsin ya, biraz göbek var gibi sadece.
Evet biraz var. Bak şu arkadaşın da iyi bak.
Sen yine. Hı hı.
O da iyi.
Bana neyden ne çıkacağı hiç belli olmuyor.
Evet.
Ben var ya yarışta aydınlandım bildiğin. Adam göbekli möbekli M T B ile ne yokuşlar çıktı biliyor musun?
Değil mi?
Ama işte o iç güç var, güç farklı bir şey ya. Kasla alakalı da değil.
Bak canım o yapıyla alakalı bir şey ama.
O kasın ne kadar dinamik olmasıyla alakalı.
Evet.
O da hep çalıştırmakla geçiyor.
Duruyoruz, duruyoruz.
Durduk.
Oh. Aynen öyle.
Mesela fitness, en kral fitnessçiyi getir, o yokuş çıkamaz mesela.
Değil mi?
O leg press basanlar var ya.
Geçen sene şey olmuştu bir tane.
Al, al yuvarlarımız var. Onlar ne kadar çok oksijen toplarsa o kadar performans veriyor.
He.
Yani bir insan kaslı diye hızlı bisiklet sürecek diye bir şey yok o yüzden.
Değil mi? He.
Enerjiyle alakalı. Enerji taşımı ne kadar iyiyse o kadar iyi performans sergiliyorsun.
Değil mi o şey? Evet.
Ya tabii kasın da etkisi var tabii, yani etkisi yok diyemeyiz ama kas genelde şey, dirence karşı koyduğun güçtür. Hani pedala bastığım kastır. Ama on kere pedal çevirmem işte o kondisyonla alakalı, fiziksel kondisyon.
Doğru.
Mesela sen baktığın zaman dersin ya ben göbekliyim falan. Ama iş mesela performansa gelince ha onu şey, kendine onu referans etme yani.
Şaşırtabilirim yani. Gazı veriyorsun bana şimdi. Sollayacağım ayakta. <laughs>
Soldayım.
Umut'cum. Yakaladım seni.
Nasıl, güzel mi?
Vallahi.
Önden gitmeyi çok sevmiyorum.
Evet ya çok biraz yoruldum o yokuşta. Oh.
Vitesleri ağırda mı kullanıyorsun?
Şimdi ağır yaptım ama.
Ha.
Ya küçültüyorum. İlk etapta yumuşak geliyor. Gittikçe o da sertleşiyor.
YOLAĞZI köyüne geldik. Geldik sonunda.
Umut'cum gel.
Yani. Düşünsene bina üstüne çöker.
Allah, saçlarım hep birbirine girmiş.
Ay Umut'cum yoruldum ya.
Vallahi keyifliydi yine.
Güzeldi.
Sohbet ettik ya, çabuk geçti.
Tabii canım ya, biz nerede başladık? Biz Eceabat'ta başladık.
Ecebat'ta başladık diyebiliriz. <laughs>
Şimdiye kadar iyi oldu yani. Oh. Ya reflektör, reflektör, reflektör diyorum ama.
Tüm kay.